Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bugün sizlere bir ürün tanıtımı yapacağım. Ben de ilk defa kullanıyorum aslında ancak çok hoşuma gitti. Bakalım ben sizlerle paylaşayım. Eğer kullananlar varsa tekrar iletişime geçerek bize daha da fazla bilgi verebilir. Biliyorsunuz yavrulukla alakalı bir sıkıntı yaşamıştım. Tabii onunla alakalı yavruluğu çok sevmesem de balıkları strese soktuğunu düşünsem de bazen mecbur kalıyoruz. Çünkü balığı doğum yaparken yakaladığımız zaman ben fileye koyuyordum ancak filede şöyle bir sıkıntı oluyor. Aynen tam da denk geldi. Şu dişim nasıl bir hani ilginçlikse yani bu kadar da olmaz diyorsunuz. Doğum yaptığı gibi dönüp yavrularını yiyordu. Sinir etti beni, hatta elimden çıkartmayı bile düşündüm bu balığı. Filenin içinde görüyorum, doğurduğu gibi dönüp yiyordu hemen. 4 tane yavru alabildim, düşünün yani o kadar yavrudan. Ve sinir etti beni. O yüzden ben de bir yavruluk bakayım dedim hani. Daha değişik yavruluklar var mı diye. BioLife yavruluklar var ancak şöyle bir yavruluk gördüm. Akıllı yavruluk diye geçiyor arkadaşlar. Şimdi kurdum size akvaryumda duruşunu göstermek için. Her zamanki gibi balığı buraya koyuyorsunuz, dişi balığı. Dişi balık yani şu düzenek, şu düzenek aynı zaten bütün akvaryumlarda. Yavru balıklar, şu delik biraz büyük. Hemen içine düşüyor ve şurada bir delik var, açıklık var. Ve dikkat ederseniz sola doğru biraz meyilli. Şurada büyük bir delik var. Bu balık buradan buraya düştüğü zaman şurada bir açıklık var gördüğünüz gibi. Buraya hava taşı koymuyoruz. Ona bayağı baktım. Yani neden acaba hani bu diye. Bu şu hazne su alsın diye. Şu yoldan yavru balık geliyor ve buradan çıkarak burada birikiyorlar arkadaşlar. Tabi onlar küçük olduğu için şurada da birikme ihtimalleri yüksek. Ancak hani toparladıkça, kendilerine geldikçe buraya dolacaklardır. Zaten hani şuraya çıkmasınlar da hani yemesinler yeterli. Peki gördüğünüz gibi bunda vantuz yok. Peki bunun bağlantısı nasıl oluyor? İki tane demir var ince. Bunları şurada geçme yerleri var. Oraları takıyorsunuz ve cama sıkıştırıyorsunuz bunu. Ancak şöyle göstereyim. Bende kayıt kuşaklarda sıkıntı olduğu için bir dakika. Şunu da alalım. Bende kayıt ve kuşaklarda sıkıntı olduğu için arkadaşlar şuraya yanaştıramadım. Ben de buraya koydum. Buraya niye koymadım derseniz bu sefer yem atmakta, müdahale etmekte sıkıntı oluyor. Çünkü şu tam ortaya geliyor. Şu şekilde Sıkıştırıyoruz buraya ve bağlıyoruz. Bunun kapağını kapatıyorum ben mutlaka. Çünkü biliyorsunuz bir kere yavruluğun içerisine balık atlamıştı ve bütün yavrularımı yemişti. Öbürünün de kapağı var. Ancak zaten balık strese girdiği için onu kapatmayı tavsiye etmiyorum. Aslında ben yavruluğu tavsiye etmiyorum da strese girdiği için, ama bazen mecbur kalıyoruz. Şuradan da görünüşü bu şekilde. Su seviyem biraz düşük. Çünkü bilerek düşürttüm. Hani bu tam sınırda gördüğünüz gibi. Bu sefer içine balık girer diye korktum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Benim içine koymayı düşündüğüm balık şu. Şu. Bunu içine koymayı düşünüyorum ancak şu an daha tam olmamış. Yani daha tam zamanı var. Yani daha böyle 2-3 gün daha var. Bir tane daha var şu. Bunun da biraz zamana ihtiyacı var diye düşünüyorum. Ha, biliyorsunuz ben hani papağan yüzgeçli bunlar. Ancak bir tane yanlış gelmiş. Şu. Bu normal. Tabi bunlarla illa kırma vardır. Renkleri falan çok benziyor ama yani üst yüzgecine bakın. Papağan değil yani bu. Ben bunu da almayı düşünüyorum ancak yani bundan çok fazla yavru almasam da olur. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bu da bayağı şişmiş ama bunun da var. Arkadaşlar şu siyahlık çok yukarıda bakın. O daha çok aşağı iniyor. Hani doğum yaklaştığı zaman. Oradan da anlayabilirsiniz. Bu da bizim erkeğimiz. Erkek çok güzel, çok hareketli. Maşallah. İşte dediğim gibi şunu koymayı düşünüyorum yavruluğa. Bir iki gün daha geçsin. Ama işte kaçıracağım diye de korkuyorum. Hani inşallah bir şey olmaz. Şöyle göstereyim. He, bu arada diğer değişiklikleri de söyleyeyim. Şu arkada şey vardı arkadaşlar, biliyorsunuz kütük vardı. Onu aldım. Ve vatoslarımız için bir tane daha küp gelecek demiştim. O küpü de buraya getirip koydum arkadaşlar. Bu arkalarında arkadaşlarımdan hani almıştım saz bitkisi. Onu koydum. İki tane küp yapmamın sebebi bir tane erkeğim çok iyi zaten. Dur bakayım o nerede, onu hemen göster. Şurada. Bu benim kral. Bu çok iyi şu an. Zaten ilk yavrularımın babası bu. Ancak tabii ne olur ne olmaz. Benim elimde 4 tane erkek var. Şimdi bir tane küp olduğu zaman arkadaşlar bakın diğer erkek de bu küpe sahip çıktı zaten. Onu söyleyecektim. Şimdi bu vatoslarda genelde bir tanesi o küpe sahip çıkıyor ve diğerlerini sokmuyor. Yani bir çiftin oluyor. Ama böyle olduğu zaman iki çiftin olacak. Bakın o küpü koyduktan sonra diğer erkekler de artık irileşmeye başladı. Şimdi ben o dişiyi bir bulsam. Dişide arkadaşlar yumurtalar var. Bayağı bir yumurta var. Hem de dışarıdan da belli oluyor. Heh. Bu değil. Bir tane daha büyük dişim vardı.
O nerelerde? Onu arıyorum şu an. Bulabilirsem şundan göstereyim size. Mesela arkadaşlar dişinin şuralarında şöyle yumurtalar o kadar belli oluyor ki böyle turuncu turuncu, yuvarlak yuvarlak çok güzel belli oluyor. Artık bakın erkek de artık tam böyle yani forma kavuştu. Bakalım vatoslardan da tekrar yumurta almamız yakındır. Ha, bir de şöyle söyleyeyim. Evet, lepistesimizi görmüşsünüzdür. Bir dişi bir erkek. Hobihanem kanalının sahibi İrfan abimin hediyesi. Bu taraflara balık göndermişti. Bu Akvaryum Kaptanı kanalı var Osman abi. Ona L144 göndermişti. Sağ olsun bana da bir güzellik yapmış. Bu metalleri göndermiş bana bir çift. İnşallah onlardan da yavru alırız diyelim. Evet arkadaşlar, yavruluktan da bakın şu çok durgun duruyor mesela. Yani bayağı şu an bakın sakin duruyor. Ama gerekli şişkinliği göremiyorum. Bir de tüpçük çıkartmamış daha. Bunun daha var ya. İlk geldiğinde bu doğum yapmıştı arkadaşlar. Onu kaçırdım maalesef. Yoğunluktan dolayı. Şimdi tekrar dolmasını bekliyorum onun. Yani şu arkada koyu yavrularım bayağı toparladılar. Onlar da bayağı büyüdü. Zaten dişimin biri öldü. Bir dişi bir erkek kaldı. Onlar da dişi. O anlamda çok faydalı oldu bana. Ha, diğer yavruları da soracak olursanız onlar yavruluk akvaryumda devam ediyor. Vatoslarım da istediğim boya geldi. Hani onları da size güzel bir gün videosunu çekip paylaşmayı düşünüyorum. Şunun renkleri de çok güzel. Kar, siyah oluyor arkadaşlar. İrfan abinin kanalında da bunlarla ilgili bir video var. Oradan da bakabilirsiniz. Detaylı olarak anlatmıştı. Geçen hafta paylaşmıştı bu balıkla alakalı. Kanalıma da abone olarak beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Abone sayısı arttıkça, izlenme sayısı arttıkça bizler de bu anlamda hani gaza geliyoruz diyeyim. Bizi teşvik ediyor ve değişik videolar, değişik tanıtımlar yapmaya çalışıyoruz, gayret gösteriyoruz. Mesela ben bu yavruluğu hani başka anlatan da görmemiştim. Yani ilk olacak büyük ihtimal bu. Akıllı yavruluk diye geçiyor. Bakalım, tabii kafama soru işaretleri var. Hani bu yavrular buradan gelip buraya çıkabilecek mi? Aşağı inme ihtimali sıfır ama buraya çıkabilecek mi? Ben buraya hava bağlasam, hava motoru bağlasam bu sefer buradan yaklaşamayacak oraya.
Ama bakalım, ben bir deneyeceğim arkadaşlar. Size de onu paylaşırım zaten denedikten sonra. Yani size bir tavsiyem de şu. Eğer yavruluk kullanıyorsanız, ki kullanmayın. Ama kullanıyorsanız mesela, kullanmak zorunda kalıyorsanız, yavruları kaçırmak istemiyorsanız, akvaryumda da başka balıklar varsa yavruları yiyecekse, yavruluğa balığınızı gece yatmadan önce atın. Işıkları da kapatın. Hem böyle, yani çünkü strese girmesin balıklar. Yani doğuracak diye balığı strese girip öldürebiliriz dişiyi. Zaten dişi stresli oluyor hani doğum yaklaştığı için. Bir de böyle kapalı bir yerde kaldığı zaman iyice kasıyor kendini, şişiyor yani. O yüzden yani gece yatmadan akvaryumdaki yavruluğa atın. Zaten genelde doğumların %80'i, tabii ki %20'si de büyük bir oran ama %80'i gece yarısı sabaha karşı doğum yapıyor arkadaşlar. Dinleniyor iyice. Sessiz sakin bir ortamda, hemen stressiz bir ortamda doğuma başlıyor. O yüzden geceleyin 12 gibi yavruluğa atın. Ara sıra bakabilirsiniz gece. Sabah 6 gibi bakın. Duruma göre baktınız hiçbir sıkıntı yok. Hani bir yavru yok. Hemen tekrar salın. 1-2 saat sonra da bütün balıkları yemlerken o da onlarla beraber yem yesin. Evet arkadaşlar, sizle bu akıllı yavruluğu tanıtmış oldum. Diğer bilgiler de vermiş oldum akvaryumla alakalı olan değişimleri. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ben buraya bu balığı koyacağım. Bakalım eğer olumlu bir gelişme olursa sizle paylaşacağım. Ama doğum yapmazsa paylaşmayacağım. Doğum yapmasını bekliyorum. İnşallah bakalım güzel bir seri yakalarız.